Değerli velilerimiz, Mehmet Akif İnan Ortaokulu ikinci döneme hazır. Okulumuz bahçesi ve okulumuz tuvaletleri geçen hafta belediyemiz tarafından dezenfekte edildi. Bütün personelimiz tarafından en ince ayrıntısına kadar ince temizliği yapıldı. Bugün itibariyle de pazartesi okula başlayacak öğrencilerimiz için mevsim şartlarından kaynaklanan salgın hastalıkları da önleme kapsamında e, dezenfekte etmeye başladık. İnşallah pazartesi öğrencilerimiz temiz, sağlıklı bir şekilde okula başlayacaktır. Okulumuz için dezenfekte çalışmasında çamaşır suyu ve benzeri türevleri kullanılmamaktadır. Kullandığımız ürün Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği ve hastanelerde kullanılan seyreltilmiş hidrojen peroksit ürünüdür. Mevsim içinde biz haftalık olarak bu çalışmayı zaten yapıyorduk. on beş tatilde de okulumuzun bütün alanları en ince ayrıntısına kadar temizlenmiş olup şu anda pazartesi için okul hazır hale getirilmektedir. Sisleme yöntemiyle yapılmaktadır. Sınıflarda yapılan bu çalışmada hafta sonu tüm camlar kapalı tutulacak, pazar akşamı havalandırma amaçlı açılacaktır. Kullandığımız malzeme insan sağlığına zarar veren bir malzeme olmayıp, daha önce söylediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilen bir üründür.
Evet değerli velilerimiz, pazartesi sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde çocuklarımız inşallah ikinci döneme başlayacak olup ikinci dönemin sağlık, huzur, mutluluk ve başarı içinde geçmesini temenni ediyorum. Saygı ve sevgilerimizle.